Logo BI ürünündeki yetkilendirmeler BI Server üzerinden veya Dashboard üzerinden yapılır. Yetkilendirmeye geçmeden önce kullanıcı gruplarını ve kullanıcıların nasıl tanımlandığını görelim. İzinler menüsü altındaki grup yönetimine geliyoruz. Grup ekle diyoruz. Satış adında bir grup tanımlıyoruz. Sağ taraftaki menümüzden satış grubunun yetkisi olduğu modelleri seçiyoruz. Modeller boyutlar ve seviyelerden oluştuğu için en alt kırılım bazında yetki vermek mümkündür. Sağ klikle altındakileri seç yaparak tüm hiyerarşiyi seçebiliriz. Sol tarafta uygulama düzeyinde izinler verebiliriz. Bunlar BI Server'ı kullanabilir, tüm nesneleri kullanabilir, dashboardları değiştirebilir, dashboardları görebilir, dashboard dizinlerini görebilir. Kullanıcı tanımı da yine grup tanımına benzemektedir. Farklı olarak kullanıcı için bir grup seçmek gerekir. Test kullanıcımızı satış grubu altında oluşturduk. Test kullanıcımız satış grubunun yetkilerini taşır. Ek olarak grup izinlerinin üzerine yaz çeklenirse farklı modeller içinde yetki vermek mümkündür. Böylelikle satış grubumuz sadece satış modeline yetkisi varken satış grubu altındaki test kullanıcımız hem satış hem de malzeme yönetimi modeline yetkilidir. Dashboard tarafında ise dizinler veya dashboardlar bazında yetki vermek mümkündür. Buradaki yetkilendirmeler kısıtlamaya yönelik yetkilendirmelerdir. Sağ klik grup veya kullanıcı yetkileri dediğimizde karşımıza gruplar veya kullanıcılar seçenekleri gelmektedir. Buradan satış grubunu seçtiğimizde ilgili dashboard için satış grubunun görme yetkisi iptal edilir. Yine benzer şekilde dizin bazında grup veya kullanıcı yetkileri menüsüne giriyoruz. Buradan test kullanıcısı için uygula diyoruz ve test kullanıcısının finans klasörüne erişim yetkisi kaldırılmış oluyor. Burada birden fazla kullanıcıyı seçmek için kontrol tuşundan yararlanırız.
Yetkisini kaldırdığımız test kullanıcısı için dashboard'a girdiğimizde finans yönetimi klasörünü görememekteyiz. Finans yönetimine herhangi bir dashboard üzerindeki linklerden ulaştığımızda da güvenlikle ilgili uyarı karşımıza çıkar.